Evet, SKYTV izleyicileri, kısa bir aranın ardından tekrar Avukat Özdemir Sökmen'le sohbetimize devam ediyoruz. Konumuz anayasa tartışmaları. Türkçe noktasında kaldık.
Türk kavramı.
Üstadım, Türk noktasında kaldık.
Evet, evet.
Ne noktada takıldık dedik, biz bu Türklüğe niye takıldık bu kadar? Yıllardır bir sorunumuz yoktu da.
Şimdi Volkan Bey biliyorsun bu anayasanın 3. maddesinde, demin de okuduk ama bir daha okuyalım. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür, dili Türkçedir. Şimdi bölünmez bir bütündür. Tabii ki bunu bize söylerken ben bir heyecanlanıyorum, siz de heyecanlanıyorsunuz. Evet. Herkesin bir bütün halinde, birlik beraberlik içerisinde, uyum içerisinde yaşamını sürdürdüğü bir ülke herhalde güzel bir ülke.
Ki o Kurtuluş Savaşı mücadelesinin getirdiği bir cümle aslında.
Evet. Şimdi böyle bir maddeyi anayasaya koymuşsunuz. Ulusuyla milletiyle bölünmez bir bütündür. Şimdi bu maddeyi değiştirmeye kalkıyorsunuz. Nedir burada amaç? Amaç belli. Biliyorsunuz bu açılım projesiyle birlikte buradan ben Kürt vatandaşlarıma herhangi bir şekilde bir serzenişte bulunmak istemiyorum. Ama herhalde şu çabanın ortada olduğu da bir gerçek. Türkiye Cumhuriyeti bölünmek isteniyor, parçalanmak isteniyor, eyaletlere ayrılmak isteniyor.
Bölünmez kelimesini kaldırmakta başka amaç olamaz herhalde, değil mi?
Ne olacak yani? Şimdi bu kelimeyi kaldırdığın zaman anayasada demek ki Türkiye'yi parçalara ayırmaya düşünen bir zihniyet var.
Böyle bilir.
Bu zihniyetin mutlaka getirdiği bir yaklaşım bu. Şimdi biz buna razı olur muyuz? Olamayız. Ama şu anda gösterilen çabalar hep bu yönde ve eyaletlere bölerek Türkiye'yi özerk cumhuriyetlerle paramparça etmek istiyorlar. Bu maddenin kaldırılmasının bence kesinlikle karşısında durulması lazım. Çünkü temisinde söylediğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti kolay kurulmadı. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yüz binlerce şehit kanı dökülerek bu birlik, bütünlük, beraberlik sağlandı ve pırıl pırıl Türkiye Cumhuriyeti kuruldu.
Şehit verilerek,
Şimdi bu cumhuriyeti parçalamaya çalışanların karşısında olmak bir kere bizim gibi hukukçuların baş görevi olduğu gibi her sade vatandaşın da bana göre en önemli görevidir.
yani bu ülkenin toprağından ekmek yiyen herkesin vazifesi olmak durumunda kesinlikle.
En önemli görevidir. Evet. Gene devam edelim. Ne diyor? Dili Türkçedir. Şimdi bu dilin Türkçe olmasının da biliyorsunuz karşısında olan bir anlayış var şu anda.
Evet, yine son 10 yılın özellikle meşhur tartışması.
Evet. Şimdi bir dilin, bir devletin dilinin birkaç dilden ibaret olmasının zararı var mı yok mu? Bu tartışılır.
Ben Kürtçenin de diğer bütün dillerinde Türkiye'de serbestçe konuşulmasından yanayım.
Olması gereken zaten insan hakları anlamında olan budur. Buna karşı durmayız.
Budur, evet. Eskiden mesela birisi Kürtçe konuştuğu zaman başka türlü bakılırdı ona. Ama şimdi gittikçe bu artık kanıksanmaya başlandı.
Kanıksanıyor.
Yani bir Kürt vatandaşı çok rahat kendi arkadaşlarıyla Kürtçe konuşabiliyor. Bize bunun hiçbir zararı olmayacağı gibi buna bir karşılığımız da yok. Ama bir resmi dil vardır her devletin. Bir resmi dil.
Burada bahsedilen de odur aslında.
Evet, bu resmi dilde burada bahsedilen dildir. Biz, burası Türkiye Cumhuriyeti. Yani Anadolu ve Türkiye Cumhuriyeti Türklerden oluşan ama Türk derken de öyle bir etnik kökeni temsil eden değil. Türk milleti adı altında bütün etnik kavimlerin bir araya geldiği, Türk etnik kökenli vatandaşların toplandığı bir ulus, bir millet.
Hı hı.
Bunun ismi Türkiye Cumhuriyeti olduğuna göre anayasamızda da dilimizin Türkçe olmasından daha doğru bir şey olamaz herhalde Volkan Bey.
Olamaz.
O yüzden buna karşı gelenleri de ben kesinlikle iyi niyetli ve Türkiye Cumhuriyeti'nin hayrına çalışan insanlar olarak görmüyorum.
Olmadıklarını düşünmek gerekiyor.
Bunun da karşısındayız.
Burada araya bir şey söylemek istiyorum. Türk halkı ve Türk milleti kavramları üzerinde tartışmalar yürütülüyor. Şimdi Türk milleti dendiği zaman milleti etnik köken olarak biz algılıyoruz deniyor. Türk milleti derseniz Türk dışındaki bütün o diğer etnik kavimleri, etnik kökenden gelen insanları, Kürtleri, Lazları, Çerkezleri, herkesi bir kenara koymuş oluyorsunuz. Ama Türk halkı ve Türkiye'lilik kavramları bunlara destek kavramlar olarak geliyor. Birisi Türkiye'lilik, diğeri Türk halkı. Türk halkı demek mi daha doğru olur? Türkiye'lilik kavramı çünkü benim de çok aklıma yatan bir kavram. Aklıma yatırabilen mantıki bir kavram değil.
Volkan Bey, şimdi şöyle, anayasada yer alan bu Türk sözcüğü hiçbir zaman bir etkin etnik kökeni kastetmiyor. Yani etnik milliyetçilik ayrımı yaparak, kafatası ayrımı yaparak onu kastetmiyor bu Türk kelimesi. Neyi kastediyor? Bütün diğer etnik köklerinde, kökenlerinde birleştiği millet kavramını temsil ediyor.
Hı hı.
Şimdi biliyorsun bir CHP milletvekili bir ara topa tutuldu. Bu konuda işte Türk milliyetçiliği, Türk milliyetçiliğinin üzerindedir falan dediği zaman sen bunu söyleyemezsin dendi.
Evet. Hı hı.
Ama orada onun anlatmak istediği etnik kökene dayalı milliyetçilik değil, Türk milliyetçiliğinin aslında hepsinin üzerinde olan, hepsini kavrayan bir tabir olduğu, bir tanımlama olduğu.
Kavrayan bir, yani bir kademelendirme değil de bir kapsama noktası, bir geniş çember olarak düşünmüştü ama
Hepsini kapsayan, tabii hepsini kapsayan. Şimdi diyelim ki şu parmağımın avucumun içinde 5 tane etnik köken var, etnik isim var. Bunları birleştirdiğin zaman bu yumruğun ismi Türk yumruğu oluyor. Yani hepsi içinde var.
hepsini içine koymuş oluyoruz.
Şimdi buna mı karşı insanlar? Yani bunu anayasadan kaldırmak isteyenler
Yani aslında kardeşlik dediğimiz nokta bizi bu sonuca, sizin bu verdiğiniz örneğe getirmiyor mu zaten?
buna getiriyor tabii.
Beraber olalım demek noktası budur.
Buna getiriyor, muhakkak buna getiriyor. O yüzden bu kavramların karşısında duranları da ben pek iyi niyetli olarak değerlendirmiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin karşısında duran bu insanlara karşı mücadelemizi de sonuna kadar sürdürmek gerektiği inancındayım.
Peki bu tartışmaların devamı Aslında biraz da bir pazarlık noktasına mecliste bürünen bu tartışmaların devamı. Şimdi 4 farklı parti var. Her biri ayrı bir telden çalıyor. Ama ikisi arasında biz biraz bir diyalog daha fazla görüyoruz. BDP ve AKP. Bu noktada da bir tarafın biraz önce Atatürk milliyetçiliğindeki örnek verdiğimiz gibi iki kancayla alıyorlar. Şimdi Türklük kavramı bir taraftan tartışılırken bir taraftan da bölünmezlik, eyalet sistemi. Bunların hepsi biraz da başkanlık sistemi sevdasının eseri mi acaba? Yani anayasadaki bu değişikliğin temelinde veya önümüze konulacak bu anayasa metninde bu sene sonuna kadar önümüze koyulacağı söyleniyor.
Tabii çok
Referanduma gideriz gerekirse deniyor. Başkanlık sistemi bunun içinde olacak mı sizce?
kesinlikle Volkan Bey. Zaten şimdi Sayın Başbakanımızın iyi niyetinden şüphemiz yok. Hep iyi niyetli olarak değerlendiriyoruz çünkü Başbakanımız ve %50'nin üzerinde oy almış bir insan. Ama ben Sayın Başbakanımızın içiyle dışının bir olmadığı inancındayım. Şimdi tabii ki başkanlığı çok istiyor. İstediğini de söyledi. Ve bu başkanlık tartışmasını da gündeme getirdi, açtı. Yanındaki arkadaşları da başkanlığın çok kötü bir şey olmadığını ve Türkiye'ye yakışacağını falan söylüyorlar. Ama tarihe baktığınızda, geçmiş tarihe baktığınızda bu şekilde başkanlık sistemiyle bazen işin diktatörlüğe uzandığı ve faşist iktidarların güzelim cumhuriyetleri yok ettiği ve daha sonra da o iktidarların da tarih sayfaları içerisinde kaybolup gittiği görülüyor.
Doğru gittiği,
Şimdi ben hep koalisyonlar döneminde gençliğimi geçirdim. Siz tabii benden çok gençsiniz. Hep o zaman derdik ki ya tek başına bir parti iktidara gelse de bu sıkıntılar bitse, her şey düzelse.
her şeyi düzenlese, tertemiz götürse
Yani ben hep koalisyon dönemlerine rast geldik. Ecevit'in döneminde, Demirel'in döneminde hep koalisyonlar. Ve bu koalisyonlardan millet gerçekten çok ızdırap çekmişti o zaman. Ama bazen böyle tek başına iktidara geldiği zaman bir parti,
ipin ucu kaçabiliyor mu diyorsun?
ipin ucu kaçtığı zaman öyle kötü şeylere doğru gidiyor ki Volkan Bey. O yüzden ben buradan milletimize sesleniyorum. Yani bizi izleyen izleyicilerimize sesleniyorum. Koalisyonlardan zarar gelmez Türkiye'ye. Zamanında çünkü çok çekildi bu koalisyonlardan ama millet ders aldı. Siyasiler de ders aldı bence. Şimdi seçim barajı tartışması başladı son günlerde.
Evet.
Bu %10 baraj biliyorsunuz çok yüksek. Onun indirilmesi lazım. Bundan kimse gocunmasın, korkmasın. Mecliste bir çiçeğin açması başka, tek çiçeğin açması başkadır. O mecliste pek çok partiden milletvekillerinin olması bence çok daha güzel kararların çıkmasına sebep olur.
Olması güzel olacaktır. Daha çok bir kesim zaten temsil imkanı sağlayacak. Şimdi %10'un altında kalan birçok parti var. Tamam, her partiye milletvekili verilmesi doğru olmayabilir ama şimdi biz %50 tartışması yapıyoruz ya, %50'yi temsil ediyorum diye. Aslında %50 oranını sağlamıyor.
Evet.
Oy kullananların belki %50 ama Baraj noktasını koyduğunuz zaman çok daha düşük miktarlar iniyor. Belki 7'lere 8'lere o arada bir yere inmesi daha makul olabilir gibi.
Evet.
Ama tabii bende de ilk aklıma gelen şey bu koalisyon korkusu. Daha doğrusu koalisyondan ziyade biz dört partiyle bile bir kanunu çıkartırken bu kadar ki bir partinin oy çoğunluğu her koşulda varken bu kadar sorun sıkıntı yaşanıyorsa bunu 8-9 partiye çıkardığımız zaman o meclis acaba işlevsel olur mu noktası beni ürkütüyor biraz da.
Vallahi Volkan Bey, şimdi bu konuda tabii şapkayı önümüze koyup düşünmemiz lazım. Yani tek başına iktidara gelmiş ama işte şu anda anayasada pek çok güzel maddeyi, yani gerçekten olması gereken maddeleri dahi değiştirmek için azınlıkta kalmış bir partiyle anlaşma çabalarını arayan bir iktidar partisinin onun liderini düşünün. Yani ille de başkan olacağım diye BDP ile işbirliği yapar. Sizin az evvel söylediğiniz gibi ve BDP'nin eyalet sistemine dahi neredeyse göz yumacak.
İşbirliği yapan.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'ndan Türklük kavramını kaldıracak. TC yazılarının silinmesine muvaffakat edecek, hatta teşvik edecek.
Hepsini kaldıracak.
Atatürk posterlerinin indirilmesine izin verecek. Yani saymaya kalksak burada neler var?
Onlar adliye tadilatlarında oluyor aslında.
Yani <laughs> eğer bunlarla şimdi biz iyi dersek bir tek başına iktidara, bir partinin iktidarına, bence iyi olmuyor.
<laughs>
Hani hep dua ederim.
Yani bunu da denedik.
Tabii ki tek başına partiler gelsin iyi olur belki onların yönetimi ama başındaki insanların, o partiyi yöneten kitlenin gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'ni seven, vatanına milletine gerçekten bağlı ve insanları ayırmadan, yani ben %50'nin temsilcisiyim, %50'yi de dışlıyorum demeyen genel başkanlardan ve parti yöneticilerinden oluşması lazım.
Halkını seven, dışlıyorum noktasına gelmek.
Demokrasilerde biliyorsunuz çoğunluk sistemi geçerli tabii. Yani çoğunluğu kim almışsa iktidara o geliyor. Ama hiçbir zaman demokrasi azınlığı ezme rejimi değildir. Yani azınlıkta kalanı da aynı çoğunluğun hakkı gibi koruyup kollayan bir rejimdir.
Aynı çoğunluğun hakkı.
Çok dört dörtlük, çok iyi bir rejimdir.
O yüzden aslında demokrasi en iyi rejimdir diyebiliyoruz.
Evet. Ama son zamanlarda ne yazık ki iktidar partisinin bazı davranışları, başbakanımızın söylevleri yekten milleti böyle ikiye bölecek tarzlara geldi. İşte %50'si böyleyse %50'si de benim arkamda falan.
Böyledir.
Öyle bir şey yok. Ben bu Gezi Park olaylarında falan da insanların hareketlerini, evet son güncel konu, Haziran ayının biliyorsunuz en güncel konusu ve Türkiye Cumhuriyeti'nde de hep bir ilkler yaşandı bu Gezi Parkı olaylarında.
O konuya değinmek gerekiyor, evet.
Ben balkondan falan izlerken o yürüyüş esnasında bir yığın başörtülü türbanlı insanlar da gördüm Volkan Bey. Ellerinde tencere tava çalan başörtülü insanlar da gördüm.
Demek ki bir ayrışma yokmuş aslında.
Evet. Yani şimdi başörtüsünü göre siz neyi temsil ediyor zannedersiniz? AKP'ye oy veriyor değil mi?
AKP.
Hayır, onlardan da demek bu işe karşı gelen, başbakanın söylevlerini kabul etmeyen bir takım gruplar var.